Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle görmüş olduğunuz gibi bulaşık makinesi temizliği yapacağız efendim. Bulaşık makinesi de her makine gibi temizlik istiyor. Ben bu temizliği ayda bir, taş çatladı 2 ayda bir muhakkak yapıyorum. Bu defa birazcık geciktim galiba. 1,5 ay gibi bir süre oldu ben bu makinamı temizlemeyeli. Yani temizlemediğiniz zaman gerçekten gözle görülür bir şekilde hani kirli yıkadığını da görebiliyorum. Şimdi şöyle hemen videoma başlamak istiyorum. Şimdi ben şöyle görmüş olduğunuz gibi öncelikli olarak sepetimi bir çıkarıyorum. Şöyle hemen bir yukarı alacağım onu. Daha sonra şu şekilde şöyle bakın, şöyle vida görevi görüyor diyebilirim şu kısım, bakın. Bu Bosch makinesi bu arada. Şöyle şurayı takıyorsunuz. Şöyle vida gibi sıkıyorsunuz. Tamam, yani çıkıyor bu üst kısım. Daha sonra şöyle kamerayı ben elime alacağım. Çünkü diğer türlü ben iki kapak olduğu için, hani dolap kapağı olduğu için içine giremiyorum. Evet. Şimdi şu şekilde öncelikli olarak şunu bir çıkartıyorum. Bakın. Şimdi bunu bir güzel bulaşık deterjanı ile yıkayacağım. Bakın çıkan suya bakın. Şu şurada beklesin. Daha sonra şunu çıkartacağım. Şu pervaneyi. Evet, çıktı o da. Şöyle bakın. Pisliğine bakın. Ve makinamın içerisine bakın. Bakın şu sarılıklara, şu bakın sarılıklara bakın. Şuralara bakın. İnanın pislik içinde. Bu kısım da bayağı bir kirlenmiş. Ben şimdi şu lastik kısımlarını bir bulaşık deterjanlı suyla sileceğim. Yani bildiğimiz klasik bulaşık sıvısıyla sileceğim. Şunu hemen bir sabitlemek istiyorum. Evet, ben şimdi kameramı sabitledim ve geldim. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz bulaşık deterjanlı suyum ile ben bunu bir güzel kenarlarını ilk etapta şu kısımlarını bir silmek istiyorum.
Ben bunu bir güzel sildim. Biraz sonra şu çıkardığım parçaları yıkayacağım. O zaman yine görüşelim efendim. Evet, ben şimdi sildim ve geldim. Bakın 1,5 ayda makineden çıkan pisliklere bir bakın. Görüyor musunuz? Ben gözlerime inanamadım. Bakın. Şöyle bakın. Dışı baktığınız zaman ne kadar hiçbir şey yok gibi duruyor ama bir de şu kısımlarına bir bakın. Şu görmüş olduğunuz delikleri bakın. Nerede? Heh. Şu delikleri şöyle şöyle bakalım, içerisinde pislik var mı? Yok gibi. Şimdi ben bunu bulaşık deterjanımı şöyle sıktım. Onu bir güzel bunları yıkayacağım. Önce şöyle bir pisliğini akıtmak istiyorum. Evet, ben şöyle pisliğini bir akıttım. Şimdi şununla bir güzel ovalamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi temiz sandığımız makinamızdan neler neler çıkıyormuş. Ve bu 1,5 ay gibi bir sürede. Şimdi ben bunu bir güzel yıkayacağım. Daha doğrusu yıkıyorum. Sürekli kapatmamın sebebi hani video uzamasın diye ama bütün her şeyi de yine gözünüzün önünde de bir yandan yapmak istiyorum. Biraz daha bulaşık deterjanı alacağım. Şöyle. Böyle bir güzel elimle içerisine giriyorum. Evet, şöyle bakın. Yine söylüyorum ki o eski halinden eser kalmadı.
İnanın nasıl yağlı olduklarını da size anlatamam hani. Hani bakınca yağsız gibi duruyor ama gerçekten çok yağlı dokununca. Şunu da hemen bir yıkayıp takmak istiyorum artık. Ben öbür pervanemi de yıkayıp hemen artık takmak istiyorum. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Bakın bu Bosch'un pervanesi, Bosch makinesi. Şöyle üst pervanesini hani çıkarmak isteyenler için fikir olması bakımından göstermek istiyorum. Şöyle şunu takıyorsunuz. Şöyle vidasını böyle hafif bir çevirdiğiniz zaman zaten yerine oturuyor. Şimdi ben bunu da yıkayıp artık geliyorum. Evet, şimdi şöyle bir odaklasın. Şimdi şunu takacağım. Şöyle gözüküyor mu? Heh. Bakın şunu takacağım. Şöyle bakın. Şöyle hani vida sıkar gibi sıkıyorsunuz. O zaten oturuyor. Oturamıyor. <laughs> Şöyle takıyorum. Bir daha deniyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu taktık. Şimdi şunları takacağız. Birlikte. Bakın. Şöyle koyuyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Tamam. Bu da oturdu. Bunu da zaten takması artık çok çok kolay. Evet. Bunu da hallettiğimize göre sepetini takıyorum. Şöyle. Yani sepetini yerleştiriyorum. Aa, pardon, sepetini yerleştirmiyorum. <laughs> Önce yapmam gereken başka bir işlemim vardı. O da şudur ki karbonat, limon ve sirke karışımı. Evet, şöyle benim karbonatım, limonum ve sirkem var. Şöyle kullanılmış, az kullanılmış diyeyim. Şimdi ben bunun hepsini şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle serpiştiriyorum. Daha sonra şöyle limonlarımı sıkıyorum. Onu da böyle içerisine atıyorum. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Şunu da şöyle atıyorum.
Evet. Şöyle karbonatımın üzerine sirkemi döktüm. Hatta ben şu limonun birini alayım. Şöyle tam sıkayım. Heh. Şimdi ben bunu bir güzel yerine takıp çalıştıracağım makinamı. Boş çalıştıracağım. Şöyle 65 derecede 1 saat yıkayacağım. Boş bir şekilde çalışacak. Bitirdiği zaman görüşürüz efendim. Hoşçakalın. Evet, makinam şimdi bitirdi. Şöyle bakın, dumanı üzerinde. Görmüş olduğunuz gibi limonum duruyor hala. Şöyle bakacağım, yağlılık evet vardı, gitmiş. Tertemiz olmuş. Siz de makinenizin sağlığı için bu yöntemi deneyin. Bugünlük videom buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.